Oğlum saçlarım ne biçim kabarmış lan. Bugün aşırı yalnız bir insan olduğum için kendime çıkma teklif ettim ve şu an sinemaya gidiyoruz birlikte. Seans 9'u çeyrek geçe, şu an saat 8:51. Yetişmek için 20 dakikam var ama markete falan da ineceğiz. Benim saçıma ne olmuş böyle? Hangi filme gittiğimi soracak olursanız da Marvel'ın Avengers Endgame'den sonra yaptığı en iyi şey olan Galaksinin Koruyucuları 3 filmine gideceğiz bugün. Filme aslında Mayıs başında gidecektim. Hatta ona göre sakallarımı böyle Star-Lord usulü kesmiştim bir ara ama sonra bayağı oldu. Şu an Mayıs sonundayız. Üstünde film karakterlerinin üniformasına benziyor. Çok şanslı bir insan olduğum için muhtemelen yağmur yağmaya başladı. Süper. Şimdi böyle videoyu falan bırakıp eve gidiyormuşum değil mi? Geri dönüyormuşum. Çok komik olmaz mı? Epeydir de böyle vlog tarzı bir şey yapmak istiyordum. O yüzden çok gayet güzel oldu bence. Ama bunu hem shorts hem reels olarak da yüklemeyi düşünüyorum. O yüzden böyle kafam komple alması istiyorum. Dik ekranda çünkü böyle sadece yüzüm gözükse çok komik olur. Filmin başlaması 15 dakika kaldı ama ben arkamda böyle bir şey gördüğüm için az önce kafamda bir plan... Ya yine dur. Asansör her katta durduğu için yürüyerek inmeye karar verdim. Kola almaya gelmiştim ama 15 lira olduğu için bu fikirden vazgeçiyorum. Aynen öyle, risk almaya hiç gerek yok. Oo, çilekli. Kaçao. Cips alacaktım ama içeri sokamayacağım fark ettim. O yüzden plan iptal. Su bulamıyorum. Su bulamıyorum şu an. Buradaymış. Tamamdır. Bir çikolata, bir süt, bir de su aldım. Şimdi aklıma geliyor. Keşke yanımda bel çantamı da alsaydım. Onun içine sokma imkanım daha yüksek olurdu ama işte bir tane de kendime bundan aldım. Tamam, yeter ya, kafi.
2,000 years later.
Kalan 10 saniye markette sıra bekleyerek harcadım. Sütü falan cebime doldurdum. Şu an bunları ne yapacağımı bilmiyorum. Bir şekilde halledeceğiz artık.
A few moments later.
Şu an 12 geçiyor. Yetiştik ve size göstermek istediğim bir şey var. Salon bomboş, tek başımayım. Ama ben yine yerime geçeceğim. Çünkü bu sinema kuralı da benim yerim neresi lan? C4. En ortası işte. Salon çok küçük bu arada. İnanılmaz küçük. Ve tek başımayım. Yanımda da çift koltuğu var. Yaşasın. İnanılmaz güzel şu an. Sanki böyle kendime salon kiralamış gibi hissettim. Bundan sonra hep böyle filmin vizyondan kalkması son 1-2 gün kala falan yapacağım bunu. Burada biletlerim falan var. Bunları sonra çekerim. Şu an inanılmaz mutluyum. Birazdan film başlayacak. Ben geç kalırım diyordum. Çok güzel. Yaşasın. Ya ben belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuzdur. Sinema ile ilgili bir meslek düşünen biriyim. <laughs> Saçlarım şu an çok komik görünüyor, farkındayım. İleride sinema ile ilgili bir meslek yapmak istiyorum ve şu an benim için bu çok özel bir an. Tek başıma bir sinema salonundayım ve kimse yok. Çok özel benim için şu an. Arkada mesela film çalışacak birazdan. Şurada şey var. Çok heyecanlı. Şimdi hemen sizlerle birazcık şöyle gezinelim. Buna hakkım var mı bilmiyorum ama bir şey demezler ya.
Çok enteresan ya. Çok enteresan. Salon böyle bu şekilde. Şöyle köşeden çekelim hemen. Çok heyecanlandım. Ama kendime güzel bir yer seçmek istiyorum. O yüzden bir arka tarafa da bakacağım. C4 tam benim yerim burası. Burası çok geride hissettirdi şu an bana. O yüzden bir öne geçeceğim. Dur bakalım acaba en arkaya geçsem nasıl olur? C3. C3 bu arada gayet iyi. Şöyle gözüküyor C3'ten. Siz ayırt edebiliyor musunuz bilmiyorum ama C3'ten bence gayet iyi. Ama öne geçeceğim yine. Allah. Oğlum al.
Ama öne geçeceğim yine. Allah! Oğlum altıma sıçtım lan.
Çok korktum. Buradan of. Yaşasın.
Leader'dan çok kalabalık indirim. Leader dükkanına
Yapacağım.
Batar, bir seçim yapılır, unutulmaz. Galaksilerin ötesinde bir savaş başlar.
Oğlum çok güzel reklam lan, dur.
Unutulmaz. Reklamlarınız da sinemada unutulmaz olsun.
Çok iyi reklam bu.
Markanız yüzlerce özel salon, yüz binlerce sinema severle buluşsun.
Abi kimse yok.
Çok renkli, çok kaliteli, çok dayanıklı, çok yapışkan.
Farklı açılardan kendimi çekeceğim. Daha sinematik olsun diye. Sizlere hizmet açısından.
Yağları yapıştırın.
Olurum. Ah.
Her sabah bugün yeni bir gün diyenlerin arkasında yarın var. Yarının dünyası bu.
Şu an ilk defa reklamları böyle uzun uzun izlediğim için o kadar mutluyum ki. İlk defa bu arada çok mutluyum.
Yıllarca çalıştın, şimdi Tatil.com'un
Hep böyle YouTube videolarında falan izlerdim işte, böyle insanlar vardı, salon kapatırlardı. Ben de özenirdim.
Huzurla uyuyabilmek için hep doğruyu söylemek gerektiğini bilen.
Şu an tıpkı onun gibi hissediyorum. İnanılmaz mutluyum. <laughs> Başlıyor, başlıyor. Evet, spoiler olmaması açısından artık susuyoruz gençler. Tamam mı? Zaten yeterince spoiler yedim. O yüzden hepinize iyi seyirler şimdiden. Hoşçakalın. Bay bay. Woohoo! Oo! Oha! Oha! Klasik introyu bekliyordum bir an. Oha! Ya bu serinin benim için gerçekten önemi çok ayrı. Çünkü ben sinemada yani daha doğrusu ilk süper kahraman filmi olarak Galaksinin Koruyucuları 2 filmini izlemiştim. O yüzden çok heyecanlıyım gerçekten şu an. Çok geç başladım belki ama çok özel ya. Şu an benim için gerçekten çok özel. Şeytan diyor ki film incelemesi böyle izlerken anlık yap ama öyle bir şey yapmayacağım. Aklıma gelmişken söylemek istedim. Bu sahnenin çekiminde Chris Pratt aktör olarak kullanılmamış. Bayağı bildiğiniz kendisinin birebir kopyası olan bir plastik manken bile bir şey yapmışlar. Aslında oradaki manken. Çok iyi bir olay bu arada bu. Woohoo! No, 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 no. Direkt sahneye girdi. Ben de atraksiyonlu bir şey bekliyordum ya. Daha sadece yarım saat oldu ve ton hiç düşmüyor. Sürekli ayakta tutuyor sizi. İnanılmaz olmuş. Şu an evet, ışıklı ara geldi. Ara verdik. İlk arayı verdik. İlk ara zaten bir tane ara var. Kafayı yemek üzereyim gerçekten çünkü inanılmaz iyi. Film sizi sürekli ayakta tutuyor. Böyle top levelde tutuyor. Bu filmde birilerini kaybedeceğimizi biliyoruz. Birilerini cidden kaybedeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Daha önce de kaybettik. Iron Man'i kaybetti. Daha çok kişiyi kaybettik. O yüzden alışkınız kaybetmelere. Bazen böyle gözlerimin dolduğu oluyor çok çıtır sahnelerde ama o kadar hala aşırı derecede bir ağlama seviyesine gelmedim. En son ağladığım böyle gözyaşlarımın aktığı Spider-Man No Way Home vardı. Bir de ondan öncesinde Toy Story 4'te ağlamıştım son sahnesinde. Gerçekten güzel gidiyor. Ve sürekli birileri böyle yaralandığı zaman sürekli şey düşünüyorum. Acaba şimdi ölecek mi? Acaba şimdi bir şey mi oluyor falan diye. Birkaç tane spoiler yedim ama yediğim spoilerların hepsi böyle işte hep görsellik amacıylaydı falan. Bunu söyleyeyim artık, sıkıntı yok. Star-Lord'un öldüğü bir tane gördüm. Drax'ın mesela bir sahnesini gördüm. Bir şeyler gördüm sürekli. Ama hani gerçekten ölüyorlar mı? Bundan emin değilim. Bu işte beni çok darlıyor. Çünkü bir tanesi Star-Lord'un öldüğünü gördüm. Bir tanesi Star-Lord'un işte hani geri dönecek falan diye böyle bir yazısını gördüm. O yüzden şu an kafam çok karışık. Ne olacak bilmiyorum. Rocket ölmeyecek, onu biliyorum. Zaten ölmemesi gerekiyor. Çünkü çok sağlam bir karakter. Ve şu ana dek filmde Rocket'i sadece ilk sahnede gördük ayakta olarak ve sonradan itibaren tamamıyla yatıyordu. İşte bitkisel hayatta mı, komada mı ne şu an. Öyle. Diğer ekip de işte onu diriltmek için uğraşıyor ama espriler olsun şeyler olsun gerçekten çok güzel. Hayvan deneyi kısımları gerçekten o kadar iyi, o kadar ince işlenmiş, gerçekten rahatsız edici ama yani bunu size hissettiriyor ve bence bu bir mesaj olarak gerçekten çok sağlam veriliyor. High Evolutionary karakteri de inanılmaz güzel işleniyor şu anda. Çok aşırı iyi duruyor. Adam Warlock birazcık beni hayal kırıklığına uğratıyor gibi ama böyle tam emin değilim. Hala ufak bir şeyler var. Molada çıkıp diyordum kendime cips alırım falan filan bir şeyler diyordum. Yiyemiyorum bile. Heyecandan böyle izliyorum oturup yiyemiyorum bile. Bazen zaten açıyorum size de anlatıyorum bir şeyler. Etrafı biraz daha çekeyim mi şöyle? Perde burada. Baya şu an süper, çok inanılmaz iyi şu an. Kafayı yemek üzereyim. Gerçekten inanılmaz bir deneyim oluyor benim için. Bir iki mesela ilk haftadan gitmemişim filme. Şu an bugün gelmişim. Şu an hani bu kadar mutlu olmazdım öyle söyleyeyim. Bir de unutmadan kendime not bırakıyorum şu anda geleceğe dair. Filmden çıkarken şey videosu çekeceğim. İşte Galaksinin Koruyucuları 3'ü izlemeden önce 3'ü izledikten sonra diye böyle durgun bir tane TikTok videosu var. Onu çekmeyi planlıyorum bu arada. Şimdi telefonu koyabileceğim bir yer buldum. O yüzden oraya koyacağım şimdi. Şu an beni çekiyor değil mi? Evet, beni çekiyor. Şu an böyle. <laughs> Bir de şu önde var çift koltuğu. Ama tek başıma olduğum için, yalnız bir insan olduğum için şu an beni çekecek kimse yok videoya. Çok üzgünüm. Bir daha eğer bir anda reklamla falan başlarsa gerçekten olduğum yerde sıçrarım. Kapı galiba yarım açık kaldı. Ondan emin değilim. Onu kapatacağım şimdi.
Evet, kapı kapalıymış. Bir de aç. Sinema perdesi. Abi sinema perdesini daha önce hiç dokunmamış gibi hissediyorum. Böyle görmemiş gibi tavırlar sergiliyorum belki ama gerçekten çok aşırı heyecanlıyım ya. Şu an böyle kapı açıldı galiba. Çok korktum. Burada kapı var. Gözüküyor mu? Burada bir kapı var. Evet, ben gidiyorum. Çünkü gerçekten korkmaya başladım bir anda. Az önce bir görevli muhtemelen kapıyı açtı. Hiçbir şey demedi, baktı, videoda da var. Ama o çıkmadı muhtemelen. <laughs> Çok heyecanlandım. Acaba kamera var mı? Kesinlikle vardır bu arada. Çok utanç verici bir şey yaptığım söylenemez şu anda. YouTube'a içerik üretiyorum. Heyecanım çok yükseldi. Filmden daha çok heyecanlandım şu an. İnanılmaz iyi. Bunu neden daha önce aklıma gelmedi ki? Şu an üstümü falan çıkartmam lazım. Çünkü çok daraldım. Aşırı daraldım. Aşırı aşırı daraldım. Her şey güzel olacak. Keşke baştan bunu yapsaydım.
Hayallerinize eşlik ediyoruz. Satış noktalarında ve Özdilekteyim
Çok rahatsız etmiyorum değil mi siz yanımda? Yüksek oturmayayım, kafamın tamamı gözüksün istiyorum.
Bir gemi batar, unutulmaz. Bir
Aynen öyle.
dek sürecek bir hikayede Özdilek mutlulukla süslenen hayallerinize eşlik ediyoruz.
Bu videonun başlığını şimdiden buldum. Çok iyi. Bunun başlığı sinema salonu kapatmak falan filan bir şeyler. Sinema salonu 24 saat.
Hayatınızın en özel başlangıcı unutulmaz olsun diye 16 parça 199 lira fiyatıyla Özdilek yetkili satış noktalarında ve
Çok iyi. Ben de Özdilekteyim.
Yarının dünyası bu.
Paribu. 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 Başlıyoruz. İkinci parta başlıyoruz. Haydi bakalım. Ve sonunda meşhur üniformaları giydiler. Çok şükür be.
Hello. We mean you no harm. Listen to me. He was just trying to throw her back her ball. Ow!
<laughs>
Hey! Ow! Ow! Come on, there's no reason.
Bu sahnede resmen dünyanın birebir aynısı yapmışlar. Tasarım olarak aşırı güzel. Marvel tarihindeki ilk sansürsüz küfür.
It looks like you're pushing the fuel. What? There's a button under the handle. Press that in.
Okay. Now what?
Open the fucking door.
<laughs>
That is a stupid design. And your instructions were very unclear.
Let's get that passkey and save our friend.
Bu çok iyi duruyor ya. Kafayı yiyorum. İnanılmaz iyi gidiyor. Az önce ağlamak üzereydim. Böyle genel bir anlık şey veriyorum şu an. Bu arada bu kötü adam inanılmaz iyi olmuş. Az önce Avengers Endgame'den sonra en iyi Marvel filmini izledim.
<laughs> James Gunn gitmeden önce seriye o kadar güzel bir son vermiş ki bizlere her şeyin kötü sonla bitmeyeceğini çok güzel bir şekilde öğretmiş ve değişime her zaman açık olmamız gerektiğini, arkadaşlığın önemini, ailenin önemini, tüm konuları tek... Oo, After Credits, hey! After Credits'ten daha önce spoiler yedim ama görmedim hiç, sadece bazı sahneleri gördüm.
Okay, how about your favorite musical act?
Bakalım hemen. Come and get your love. Hey, come and get your love. Come and get your love, come and get your love, come and get your love down. Come and get your love, come and get your love, come and get your love down. İkinci After Credits'i bekliyorum. Muhtemelen var, muhtemelen var, bekliyorum. Film hakkında konuşmak istiyorum ama arkadan sürekli müzik çaldığı için şey yapmak istemiyorum. Telifli riski var. O yüzden hiç bu riski almadan yolda konuşuruz. Hoşçakalın. Bu şeyi es geçemem. Çöplerimi alıyorum. Çöplerinizi alın siz de sinemadan çıkarken. Film bitti. Şey de kapandı, ışık da kapandı. Son bir bu sahneyi çekip çıkacağım. Evet, son kez böyle bir şeyi çekmek istiyorum. Bu küçük salon benim için çok özel şu an. Bu gece gerçekten çok keyifli bir gece geçirdim kendim tek başıma. Son kez böyle bir çekmek istedim. Evet, şu an kimse yok. Sinema katını geçtim, alışveriş merkezinde çünkü çok doğal olarak kapandı. Saat çok geç oldu. O yüzden şimdi eve dönüyorum. Kimse yok. Pardon. Kimse var mı? Pardon, bakar mısın? Yürüyen merdiven çalışmıyor. Hiç alışkın değilim buna. İnşallah bu arada çıkış kapısı çalışıyordur. Çünkü burada kalmak istemiyorum. Bir saniye, çöplerimi de atmam lazım. Bu arada çilekli sütümü de içemedim. Kolay gelsin. İyi akşamlar. İyi geceler. Wow. Evet, son sözlere geldim. Galaksinin Koruyucuları benim için her zaman ayrı bir yere sahip olmuş. Bu filmde tıpkı onun gibi çok çok özel bir yere sahip oldu benim için. Bu çok çok daha özel. Çünkü yani anlamışsınızdır zaten nedenini. Videonun muhtemelen kapanışını daha sonra yapamayacağım. O yüzden şimdiden yapmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana bu güzel anda eşlik ettiğiniz için çok sağ olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Getirebildiğin kadar kişi getir. Getirdiğin kişi sayısı kadar indirimi hediye edelim. Not: kalabalık geliniz.
Geleceği beklemeyip onu inşa edenlerin arkasında.